Ee, merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayız. Bugün hayvanlarımıza aşı nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, benim elimde iki tane aşı var. Hayvanlarımızın sesi de biraz fazla. Aşı yapacağımız hayvan bu. Buna ikili karma aşı kullanıyorum. Bir de dörtlü karma aşı kullanıyorum. İkili karma aşım şu. Ee, nobilis ma otuz. Bunu kullanıyorum. Bunu sularına katıyorum. Ee, böyle de dörtlü karma aşı veterinerden alıyorum. Tavuk bazına alıyorum bunu. Tavuk başına beş cc vuruyor. sıfır beş veya sıfır üç. Hani onu veteriner söylüyor size canlı ortalama ağırlığına karşılık. Ee, tavuk başına bir buçuk liraya alıyorum bunu. Bunu da e, veterinerden e, geçen hafta altmış liraya aldım. Ee, öncelikle göstereyim. Ya, aşı yapacağımız hayvan bu. Hayvanımız Adana'dan geldi elimize. Yaklaşık bir buçuk, bir buçuk haftadır e, ayrı kümeste bakıyoruz hastalık bulaşmasın diye. E, buna nasıl yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Şurada e, ben bu aşıyı şurada göğüs kemiğinden, göğüs kemiğinden deri altına, göğüs kemiğinden deri altına sıfır üç veya sıfır beş olarak milim olarak yapıyorum. İlk önce bu aşıyı yapmadan önce diğer aşıyı da tanıtayım size arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle, bu aşıyı aldınız veterinerden. Bu aşıyı e, ben daha sonra yapacağım için bugün bunu yapmayacağım. E, buzla beraber verir bu aşıyı. on litre suya e, bunu tamamen e, ilk önce bunun içine su doldurun arkadaşlar şırıngayla. Bunu çalkalayın. Bu içindeki zaten aşı kaybolacaktır. Onu daha sonra on litre klorsuz suya boşaltın. İşte kimisi diyor e, birkaç milimde süt ekleyin falan. E, ekleyebilirsiniz. E, bu içinde bulunan bakterilerin daha uzun suda kalmasını sağlıyor. Süt eklediğiniz vakit. Bu aşı da normal, e, büyük ve maliyetli bir aşı. E, onun için burada veterinerlerden biz e, şırınga başına, hani tavuk başına e, satıyorlar. Ondan ben böyle alıyorum çünkü fazla hayvanım yok. on yirmi tane hayvanım var. E, şimdi şöyle yapalım. Bu aşıyı şöyle ucunu açalım.
Bu e, kalsın burada. Penisilin iğnesiyle e, hayvanı aldım. Hayvanı aldım. Şu vakit tutuyorum. Şu deriyi açıyorum. Şöyle göstereyim. Ben e, bir, iki, üç milim vuracağım. Derinin altına geldim. üç milimi vurdum ve vurduğum yere ovalıyorum. İçinde dağılsın, herhangi bir şişme, apse falan yapmasın diye. Böyle bir iki dakika ovalıyorum arkadaşlar. Bu e, vurduğum yerde şişme yapmasın, apse yapmasın diye. Ve bundan e, üç gün her sabah şırıngayla eczaneden Polivit çocuk vitamin şurubu var. Polivit. sekiz dokuz lira bir şey. Polivit şurubu alıyoruz. Bunu kapatalım öncelikle. Şöyle tekrar dolabın e, kapağında, hani yumurtaları koyduğumuz yer var ya arkadaşlar. Orada
Buzlukta mı, altta mı?
altta yumurtaları koyduğunuz gözde yumurtaları koyduğunuz gözde bunu saklayabilirsiniz. Bu, bu şekilde bir aşımız. Şimdi gelelim, aşıyı yaptık. Şimdi bu aşı nedir? Hayvana biz e, miktarı hafifletilmiş bir mikrop verdik. Dörtlü karma aşı. Her aşının içindeki özellikler farklı. Kimi veba, kimi bronşit, kimi başka hastalıklar falan filan.
Ee, şimdi biz buna mikrobu verdik. Bu mikroba e, bağışıklık kazanması için biz bunu verdik. Ve bu aşıyı sağlıklı hayvana yapıyoruz. Hani hasta olan hayvana hastalık verirsek, mikrop verirsek o hayvan ölür zaten. Onun için olabildiğince sağlıklı hayvana bu aşıyı yapıyoruz. Diğer aşı da aynı şekilde. Biz bunu yaptık. Şimdi bu mikrobu aldı. Bu şimdi e, iki gün böyle hapşurabilir, tıskırabilir. E, bunun içinde ne yapıyoruz? Eczaneden çocuk şurubu var. Polivit. Polivit çocuk şurubu. Gidiyoruz, onu alıyorum. E, bunu ben e, yine aynı şu şırıngadan boş bir tane var. E, boş bir tane var. Onunla çekiyorum. Hani şöyle birkaç milim polivit şurubu çekiyorum. Bu hayvana ağızdan veriyorum vitamin. üç gün bunu uyguluyorum. Ee, bunu yapmıyorsanız, hani maddiyatınız yoksa e, veyahut da maddiyatınız veya başka bir şey, e, kefir de verebilirsiniz. Herhangi herhangi kefir de verebilirsiniz. Hani bunu uygulayabilirsiniz. üç gün verin ki bu hayvan hani hastalığı daha çok erken atlatsın. Bu hayvanımı da Adana'dan aldım. Adana'dan getirttirdim. Daha sonra ben ileride şey çekeceğim. Ee, bu doğal tavuk biti. Biti hani mesela en güzel doğal olarak tavuk bitten nasıl arınır onu çekeceğim. Onunla da ilgili güzel bir video var ama e, vakit buldukça çekiyorum arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.